Evet, şu anda Şanlıurfa'da kar yağıyor. Bugün yine Şanlıurfa'nın ilklerinden bahsedeceğiz. Şu anda arkamda bulunan anıt Mustafa Kemal adına yapılan ilk anıt. Bu anıtın şöyle bir öyküsü de var. Şehit Nusret Bey, mutasarrıf. Mutasarrıf demek vali demek. Şimdi Şanlıurfa'dan Çanakkale'ye bir tabur gönüllü asker gidiyor. Fakat Urfa'dan giden askerlerimizin büyük bir bölümü Çanakkale'de şehit oluyor. Gazilerin bir bölümü geri dönüyor. O zamanın valisi mutasarrıf Nusret Bey gazileri ziyaret ediyor. Diyor ki sizin adınıza ve ölen şehitler adına bir şeyler yapmak istiyorum. Bu bir çeşme olsun, hem hayır olur. Bu çeşmenin adını ne koyalım diye gazilere tek tek soruyor. Şimdi gaziler bir komutandan bahsediyorlar. Adı Mustafa Kemal. Diyorlar ki Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal adında bir komutan vardı. Bu yapacağınız çeşmeye onun adını verin diyorlar. Ve 1917 yılında Mutasarrıf Nusret Bey, şu arkamda gördüğünüz Mustafa Kemal Paşa Çanakkale şehitleri ve gazileri anıtını yapıyor. Bu anıt niye önemli? Bu anıt hem Şanlıurfa'dan Çanakkale'ye giden şehitlerimizin ve gazilerimizin hatırlanması noktasında önemli. Mustafa Kemal adına da yapılan ilk anıt 1917. Bu tarih önemli. Çünkü Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk, Atatürk soyadını 1934 yılında aldı. Evet, şimdi bu mutasarrıf Nusret Bey'den biraz bahsedeyim size. Nusret Bey 1975 yılında Pereveze'de doğmuş. Aslında kendisi bir öğretmen. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde öğretmenlik yapmış. Sonra Urfa'ya mutasarrıf olarak, yani vali olarak atanmış. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti yenik sayılınca İngilizler Şanlıurfa'yı işgal ediyorlar. Tabi işgal ettikleri zaman o zaman vali mutasarrıf Nusret Bey'in odasına İngiliz komutanı giriyor. Fakat yerinden hiç kalkmıyor. Silahı masanın üzerinde. Tabi İngiliz komutanı kızıyor.
Diyor niye ayağa kalkmıyorsun? Nusret Bey diyor ki ben burada şahsımı temsil etmiyorum. Ben burada Türk milletini, Osmanlı'yı temsil ediyorum. O yüzden kalkmıyorum deyince komutan sesini kesiyor. Nusret Bey vatansever biri. Urfa'da o sırada Ermeniler bir cemiyet kurmaya çalışıyor. İzin vermiyor. Kuramazsınız diyor. Tabii İngiliz komutan buna çok kızıyor. Sinirleniyor. O Ankara, İstanbul başkente, o zamanki başkent İstanbul, payitaht İstanbul, bu Nusret Bey'i şikayet ediyor saraya. Saray Nusret Bey'i İstanbul'a çağırıyor. Sonra İngiliz komutanına emriyle, talimatıyla bir mahkemede yargılanıyor ve Beyazıt Meydanı'nda asılıyor. Evet, Nusret Bey şehit mutasarrıfımız gönüllerimizde ama arkadaki çeşmenin Mustafa Kemal adına yapılan ilk anıt olması bakımından çok önemli. Bakın görüyorsunuz iki katlı. Buraya aynı zamanda yol gösteren çeşmesi de deniliyor. Çünkü burası yapıldığı zaman üzerinde çeşitli levhalar varmış. Bağdat yolu, Kafkas yolu, Ankara ve şehir merkezi diye levhalar varmış. Gördüğünüz gibi evet. Mehmet Akif Ersoy'dan kısa bir Çanakkale şehitlerinden bir beyitle bitirelim. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mıdır ki dünyada bir eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bulmak için kimi yam yam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Ve Çanakkale şehitlerinde Mehmet Akif Ersoy yine diyor ki Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Evet, Urfa'dan Çanakkale'ye giden şehitlerimizi hayırla yad ediyoruz.